<laughs> Dur, orayı çıkarayım. <laughs> İyi. Lera neden gülüyor arkadaşlar söyleyeyim. Ee, şimdi ben dedim ki belki dedim size dedim böyle e, komik bir işte gözlük veya taç başınıza peruk bir komik bir şey mi yapalım dedim. <laughs> Lera güldü. Dedi ki zaten dedi çok komikiz dedi. Şu önümüzü <laughs> gösterirsen dedi. Bakar mısınız arkadaşlar buraya? Bakar mısınız? Aldığımız e, kurabiyeler. Yani başta ben kurabiye challenge'e siz çok istiyordunuz, çok yazmıştınız ama ben başta diyordum ki bu kadar, evet ben bu kadar fazla olabileceğini hiç düşünmüyordum.
Hadi.
Çok fazlaydı arkadaşlar. En çok Migros'ta çıktı. Bu kadar çok. Ondan sonra A yüz bir'de çok fazla çıktı. Şok'ta ve BİM'de de var işin doğrusu. Şeyde çok az çıktı. Düşsün düşsün bir şey olmaz. Carrefour'da çok az çıktı. Carrefour'da az bir şey çıktı. Ee, çok fazla çeşit oldu. Bakalım merak ediyorum kaç çeşit aldık. Merhaba dedik mi arkadaşlara? Merhaba arkadaşlar, merhaba. Hadi başlıyoruz. Önce çıkartalım bunları arkadaşlar. Sonra başlayalım bakalım. <laughs> Merhaba dedik artık kaldı.
Merhaba.
Arkadaşlar görüntü bu.
Nasılsın? Hadi taş kağıt makas.
Yani aldığımız aldığımız şeyler. Aa, en çok Migros'ta arkadaşlar.
Taş kağıt makas.
Migros'ta zaten oradayken saymıştık. on dokuz çeşit vardı. Ondan sonra diğerlerinde Şok'ta ne kaç çeşit varmış?
Ben acıyorum.
Sayın bakalım Şok'ta kaç çeşit var? dokuz çeşit. Şok'ta dokuz çeşit. A yüz bir, A yüz bir on üç çeşit A yüz bir. Ee, ikinci galiba A yüz bir'de çıkacak. Şurada Carrefour var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı çeşit Carrefour. iki, dört, altı, sekiz çeşit de e, BİM. BİM'de var. on dokuz çeşit de burası. kırk yedi, kırk altı çeşit. Arkadaşlar kırk altı çeşit e, kurabiye bulmuşuz. Ben kesinlikle bu kadar çok çeşitli olacağını düşünmüyordum. Beklemiyordum. E, oldu.
Bay bay.
Şimdi, şimdi ben Elif'le Lera'ya acıyorum. Nasıl deneyeceksiniz bu kadar?
Ben kazandım, ben seçiyorum.
Neyi kazandın sen?
Ben.
Biz görmedik.
Gerçekten. Taş, kağıt.
Kağıt, makas. Gene sen kazandın. İyi hadi bakalım, tamam. Ha, Elif evet. Onu versene bana Elif. Bunu A yüz bir'den aldık arkadaşlar. Tek bir tane kalmıştı. Onun için artık paketi böyle parçalansa da dedim denemek istedim ben.
Ben
Alalım dedim. Elif'ciğim bak e, söylüyorum sana fazla deneme, tamam mı? Yani çok ucu, ucu, ucundan acık e, dene ve bitsin.
aç.
Sadece azıcık, tamam mı kızım?
Tamam.
Dene hemen.
Yok.
Hop.
Bak.
Bunları bizim bitirmemiz mümkün değil. Artık bunları
Birinci.
<laughs> Birinci mi? Hiç, hiç ama denemedin ki sen de. Azıcık bari deneseydin. Gerçekten mi? O kadar güzel mi ya?
Bak.
Merak ettim ben de.
Bak ben denedim.
Ben bu markayı da daha önce hiç duymamıştım ama.
Birinci.
Bompi diye bir marka arkadaşlar. Şeyden aldık. A yüz bir'den aldık. Yani paketlemesi falan güzel. Böyle ayrı ayrı dörderli paket yapmışlar kurabiyeleri.
Sıra ben.
Tamam. Birinci ise birinci. Elif'in sırasıydı. Ne derse o. Lera bu nasıl? Öyle mi? Güzel mi?
Bir saniye ya, bu kadar güzel. Arkadaşlar Lera ile tartışıyoruz deminden beri. Yabancı bu. Buna birinci dedi. Ben dedim ki ağzının daha tadı yok. Sen daha dedim başlamadın. Burada yerli markaları bir gör. Ondan sonra dedim buna birinci dersin.
No!
Ney dur?
Bak sen değiştirdin. Bak üç, bir.
Tamam tamam değiştireceğim. Tamam. İki. Onları farklı değiştireceğim ben şimdi. Ee, Lera o zaman tamam dedi üçe koy ama geçti artık. Birinci dedim, birinciye koyacağım. Bir daha da almayacağım böyle hiç. Yani challenge bile yapsak yabancı marka almayacağım.
İkinci. İkinci.
Bu acı badem kızım. Bu aslında bu kurabiye değil. <laughs> Ben bunu aslında kendim için aldım. Böyle ilk defa gördüm orada acı badem. Onun, ama ikinciye koyalım o zaman.
Ben buldum.
Tamam. Bu güzel birinci. Ama kurabiye değil.
Acı ba- Yani aslında kurabiye sayılır. Acı badem de kurabiye sayılır. Niye sayılmasın? Ama çok fazla çeşit olduğu için ben almayı düşünmüyordum.
Bu güzel ama çok tatlı. Benim ikinci.
Birinci.
Çok tatlı değil mi? Duymadım. Bu Elif birinci diyorsun değil mi buna? Evet. Bu Eti'nin çay keyfi klasik e, kurabiye. Yılların kurabiyesi. Birinciye gitti.
Bunu açacağım.
Seni tebrik ediyorum Elif. Bu Lera bu nasıl? Tahinli.
Çok tatlı.
E tamam işte.
Benim ikinci.
Olmaz. Tahinli kurabiye bu çok güzeldir bunlar ya. Nasıl ikinciye koyarsın?
Güzel ama benim sıra. <laughs>
Bu Nimet e, A yüz birin kimi?
Ama ben deneyeceğim.
Evet bu A yüz birden gelmişti.
Ama ben çok az deneyeceğim.
Birazdan sana bak var burada bir tane daha istiyorsan. Bu da başka bir markanın tahinlisi. Bunu da sen dene, oldu mu? Annen sana açıversin. Sen dene. Bunu, bunu denedin mi Lera?
Aa, birinci.
Yoğurtluymuş bu, biliyor musun?
Evet.
Yoğurtlu tatlı kurabiye, evet.
Birinci.
Birinci beğendin ha? Tebrik ediyorum ağız tadından ötürü. Bakayım bu neymiş? Ha bu da Nimet'in, bu da A yüz birin değil mi?
Suyu.
Bu burgu. Klasik kurabiye. Birinci mi Elif bu?
Evet.
Oo, siz bu kurabiyelerin hepsini galiba birinciye koyacaksınız.
Güzel değil.
Üçüncü.
Beğenmedin mi? Sana yazık oldu ama o. Aslında e, tahinli kurabiye çok güzeldir. Yazık ettin. Keşke sana vermeseydim bunu.
Ben,
Yalnız bak ikisinin arasında çok fark var. Bakar mısın Lera? Sen şundan bir de sen de dener misin çok azıcık bir şey? Çünkü az önce sen bunu denedin ya. Kıya...
ben bunu istiyorum.
Aynı kızım bunlar. Annen versin sana biraz dene. He?
Baklava. <laughs>
Tahinli kurabiye. Hangisi daha güzel?
Bu.
Sonradan denediğin daha mı güzel? Bire koyuyoruz o zaman bunu. Elif buna, ha sen buna üç mü demiştin?
Bu benim sıraydı.
Evet senin sıraydı, doğru söylüyorsun. Sen bundan mı denemek istiyordun illa? Al bakalım dene.
Evet, küçük.
Çok küçücük ısır, sonra gerisini oraya koy. Nasıl? Aynı mı?
Bu daha güzel.
Bu daha mı güzel? Anne de öbürüne daha güzel dedi. Demek ki sizin ağız tatlarınız birbirinden çok farklı.
Çok tatlı.
Çok tatlı.
Evet.
Üçüncü.
Üçüncü.
Evet.
Oo, bak, bak bu sefer seni tebrik ediyorum. Aa, Danimarka'dan gelmiş bu da. Aman geri gitsin, bir daha da gelmesin. Yabancı evet. Çok gıcık oluyorum ya. Şu şekilde kurabiyeyi bile ithal getiriyorlar ya, çok gıcık oluyorum. Bir daha da gelmesin.
İtalya mı?
İthal evet. Tamam, üçüncüye koydum.
Birinci.
Tebrik ediyorum. Ne dilersen dile benden bugün. Damla droplu kurabiye. Bir, aa, bu Elif'in kurabiyesi arkadaşlar.
Evet.
Elif bunu çok seviyor. Üzerindeki şu çikolata olanları.
Bu açacağım.
Hı hı. Tamam.
Hangisini açacağım? Bu nasıl Lera? Standart.
Birinci.
Birinci. E siz hepsini birinciye koyacaksınız ya.
Kurabiye, kurabiye.
Yani aslında arkadaşlar çok fazla kurabiye yiyor muyuz? Hayır, yemiyoruz. Ama işte aldığımız zaman şu anda Elif'in o denediğinden alıyoruz genelde. Ee, Elif onu çok seviyor.
Birinci.
Evet, bunlar hep birinciye gider. Bu şeyin e, markasıydı. Migros'taydı bu. Migros'un markası değil ama Migros'ta satılıyordu. Onu da birinciye koyduk. Ama bakın düşünün. Hepsini birinciye koyuyorsunuz. Birincilerin içinde de en birincisini seçeceksiniz daha sonra.
Birinci.
Bakayım. Bu da mı birinci?
Hayır, ben açacağım.
Bunu nereden aldık Lera? Lezzethane Bim'den mi? Un kurabiyesi değil mi? Bademli kavala kurabiyesiymiş bu.
Evet.
Bademli. Un kurabiyesine benziyor ama biraz daha tadı farklı herhalde.
Bu daha ya.
Oo, bir, birinciyi doldurdunuz ya.
Wow!
Bak çok güzel.
Aa, bak Elif onun görüntüsünü çok sevecek şimdi.
Güzel.
Hangisi üzüm? Galiba senin denediğin üzümlü, evet. Nasıl Elif?
Hmm. Bir, birinci.
Tereyağlı kurabiyeymiş kızım bu. Bu, bu çok kaliteli olması lazım Lera.
Birinci.
Bunun içindeki yağ da masla e, Drugoy.
Birinci.
Birinci mi? Annem bak kokusuna bakıyor bak. Uzman gurme. E bir de şeyi de çok güzel. Ambalajı da çok güzel. Başka hiç bu şekilde bir tane denk gelmedi değil mi? Sadece e, bunun vardı. Nereden aldık bunu?
A yüz bir.
A yüz bir'den aldık. Evet, doğru.
Açacağım.
A yüz bir'den aldık arkadaşlar ve görüntüsü çok güzel. E, birinciye de koydular.
Hı.
Nasıl?
İkinci.
Üzümlü mü?
Evet.
Pek beğenmedin mi?
Evet. İkinci.
Hmm.
Güzel ama.
Ama kepekli gibi sanki üstü ya. Üzümlü sultan kurabiye diyor.
Yerli bak, yurt dışında da satılıyormuş.
Birinci. Birinci.
İyi, ikinci dersen ikinci. Birinci mi Elif? Bu da senin çikolata şeylere benziyor. Kurabiyelere benziyor. Bundan ilk defa aldık arkadaşlar biz. Ee, Migros'ta. Bu markadan daha önce hiç görmemiştik. Migros'un kendi markasıymış o.
Bu aynısı ikinci.
Abi, bu normal susamlı kurabiye gibi ya.
Ben bunu
Kandil simidi. İkinci mi? Çok insafsızsınız ya. Bunlar aslında güzeldi.
Birinci.
Tamam. Birinci.
Bu birinci mi?
Evet.
Kim denedi bunu?
Beraber. <laughs> Evet.
Ben bunu hiç sevmiyorum ya.
Benim ikinci.
Evet.
Ama Elifçik.
Kimin sırasıydı?
Elif.
Elif'in sırası mıydı? Sade halkaya. Bu çok kara kuru geliyor bana. Ya, очень сухой, понимаешь? Çok kuru geliyor, anlıyor musun bana?
Bu benim birinci, birinci, birinci.
Bakayım. Ha, evet. Lera onu çok seviyor. Süt kaymaklı kurabiye. Bak, elmalı kurabiye iki tane farklı markanın. İkisinin de paketleri bile aynı. Her şeyleri aynı. Ama buğday günlüğü, buğday çiftliği demişler.
Benim. Birinci.
Birinci mi bu?
Hı hı.
Un kurabiyesi. Aslında onu, onu aslında denemene gerek yoktu çünkü zaten sen bunu biliyorsun.
Tabii ki birinci.
Birinciye de koyuyoruz arkadaşlar. Lera bunu seviyor. Lera bundan alıyor böyle arada.
Ben bunu istiyordum.
Bakayım. Aa evet, bunları da gördük şeyde. Ee, A yüz bir'de değil mi Lera bunlar? Yok, şokta.
Çok.
Şokta şokta. Alaçatı kurabiyesi diye. Daha önce ben hiç fark etmemiştim. Al bakalım. Birkaç çeşidi var böyle. Bir de üzeri ay çekirdekli olanı da var. Bakalım tadı nasıl? Nasıl? Kötü mü?
Bütün?
Merak ettim artık. Aa, kahve var ya içinde tabii ki.
Ha, olur mu?
Elif beğenmeyecek onu. Kahveli olduğu için. Aslında bunu Lera deneseydi Lera sevebilirdi bunu. Ama Elif beğenmeyecek tabii ki.
Hı, güzel değil.
Güzel değil mi? Hmm, yazık oldu.
İ, i, i,
Kaça koyuyoruz Elif bunu?
İkinci.
İkinci.
Üçüncü.
Elif düzgün, düz, düzgün konuş babacığım, anlamıyorum ne dediğini.
Üçüncü. Üçüncü.
Aslında onu ben ben deneseydim ben onu kesin bire koyardım. Kahveli, e, kakaolu tam benim tarzımdı o.
Ana da kakao.
Benim sıram.
O deminki denediğin işte.
Bunu açacağım.
Güzel değil.
Un kurabiyesi güzel değil mi? Aslında senin en çok sevdiğin e, kurabiye ile aynı markalara bu.
Ben şimdi
İkiye mi üçe mi?
İki.
İkiye koyduk.
bunu ben deniyorum.
Tamam sen.
Aa, bu birinci.
Ha, denedin mi bunu?
Evet.
Bu aslında gevrek. Biz diğer marketlerde daha sonra gevreklerin hiçbirisini almadık başka markaların. Sadece ilk defa bunu almış olduk. Bu da kurabiye niyetine. Evet, birinciler çok fazla oldu arkadaşlar. Elif ona gülüyor şimdi. Bu, bunu nereye koyuyoruz Elif? Üzeri ay çekirdekli kurabiye. Beğendin mi? Bunu ilk defa alıyoruz. Biz daha önce almamıştık değil mi ay çekirdekli kurabiye? Almamıştık. Arkadaşlar size göstereyim. Şu birincilerin olduğu bölüm burası. Şunların hepsi birinciler. Şimdi bittikten sonra ben bunları zaten şey yapacağım. E, ayıracağım. Hepsini ayrı ayrı size göstereceğim.
Güzel.
Hangisi?
Birinci. Bim.
Bu neyliymiş? Tahinli susamlı kurabiye. Bu da aslında klasik bir kurabiye.
Hı. Evet.
Babacığım bunlar bak burada tehlikeli oldu. Sen buraya fazla yaklaşma. Sen oturduğun yerde. Bu da mı birinci Elif? Susamlı halka kurabiye. Kandil simidine benzer bu aslında. Var var daha bayağı baksana.
Açacağım. Ben bunu istiyorum.
Oradakilerin hiçbirini denemediniz. Şunların yalnız hangisi şoktaydı, hangisi A yüz birdeydi onu hatırlamıyorum ya. Bakalım bulabileceğiz mi?
Evet çıktı. <laughs> Senin sıra.
Elif bir saniye. Asil.
Benim sıra. Sen bunu denedin, benim sıra geldi.
Bu da asil dediğine göre galiba. Bakayım.
Değil mi?
Ha, bu şoktaymış, bu şokta.
Hadi. Aç benim.
Bu ya Migros'ta ya da A yüz birdeydi bu. Bunu hatırlamıyorum.
Bu
Hangisini deniyordunuz? Bu neyliymiş bu?
Ben
Bademli kalava kurabiyesi. Sen bir tane daha denemiştin. Onu bire mi koymuştun o zaman?
ikinci.
Onu da mı ikinciye koymuştun?
Evet.
Hayır, kavalayı ikinciye koymamıştın ya. Bunu ilk defa ikinciye koyuyoruz kavalayı.
Hadi dene. Sen bunu mu denemedin?
Aha.
Elif gene aynı kendi tarzın almışsın bir tane kurabiye. Anne açmadı mı onu? O açılmamış ki.
Açtı.
Açmış mı? Hmm.
Güzel.
Güzel. Neyli bu?
Birinci.
Neyliymiş? Ev kurabiyesi.
Birinci.
Ev kurabiyesi. Ha, bunların neyli olduğu yazmıyor. Sadece ev kurabiyesi diye yapmış, yapmışlar, satıyorlar. Bunları nereden aldıkları?
Açacağım.
Migros.
Migros'tan? Hayır, Migros'tan değil.
Aa, hayır. Hayır değil.
A yüz bir'den, A yüz bir'den evet. İkisini de birinciye koyduk.
Evet, bu birinci.
Ha, bu da aynısından. Bu da birinci. Bunun üstünde ne var Lera? Üstündekiler neyli?
Şeker, tuz, su, yumurta, rırt, kuru üzüm, susam, tarçın.
Birinci.
Ha, karışık yapmışlar bunları. Bunun üzerinde çerezler var arkadaşlar. Bu da mı birinci Elif? Elif aferin sana ve bayağı zevklisin ha. Gerçekten kalitelilere ayırıyorsun. Bak bunun da zaten görüntüsünden belli. Ben daha önce bundan bir defa almıştım. Bayağı lezzetli bir şeydi.
Elma. Birinci.
Bu hangi firmanındı bu?
Ah, açacağım bunu.
Hangisiydi? Dur bakayım. Evet, asil unlu mamuller. Bu şeyden, bu Migros'tan aldık galiba bunu. Çünkü asillerin hepsi Migros'tan çıkmıştı.
Bu hangisi?
Onu da birinciye koyduk.
Migros. Ben Migros deniyorum.
Hangisini deniyorsun sen?
Migros.
Aa, evet, o Migros'un kendi ürettiği ürünler. Onlar.
Daha çok.
Daha çok, daha çok deneyeceksiniz. Hiç acele etme, fazla yeme. Azıcık azıcık ye.
Birinci.
Birinci mi?
Hı hı.
Aslında susamlı kurabiye diyor ama bu galiba şu bizim gevrekler gibi şeyden aldığımız, BİM'den aldığımız gevreğe benziyor galiba. Ama buna susamlı kurabiye yazmışlar.
Bu da işte kafe.
Bire koydum Elif bunu.
Bu güzel birinci.
Bu şoktan almıştık bunu da. Aynısı galiba. Demin yaptığın kutuları aynı.
Bunu açacağım.
Sonra sonra.
Bunu ben denedim. Çok kaybettim.
Hiç üçüncüye hiç bırakma. Aa bak. Şimdi işte çok kaliteli şeyler deniyorsunuz. Ama onu bence Lera, Lera denesin onu Elif.
Правда?
Sen, sen deniyorsun değil mi? Çünkü o kahveli ve bence kahvesi yoğun bir kahve. Ciddi misin sen?
İkinci.
Gerçekten mi? Hayret ya. Bir de bu çok pahalı da yani. Diğerlerine göre fiyatı da bunun bayağı farklı. Denemek istiyorum ya.
Nasıl?
Lera yapma canım ya. Vallahi billahi.
Benim ikinci.
Çok zevksizsin.
Güzel.
Çok güzel gerçekten. Bilmiyorum, çok kaliteli bence. Şeyi çok güzel. Ağızda öyle dağılışı çok güzel. Kahvesi çok iyi. Yazık oldu. Hem de içinde glikoz yokmuş bak onun. O neyle? Baharatlı. Ha, sen bunu seversin işte. Bu biraz daha acılı gibidir. Baharatlı bu.
Bye bye. Ben gidiyorum.
Üçüncü.
Üçüncü mü? Yapma ya.
Evet.
<laughs> Hayret bu olaysınız ya.
Bye bye.
Bay bay.
Aa, hiç güzel değil.
İkinci.
Hmm. Bizim ağız tadımız hiç uymuyor.
İkinci. O da ko.
Bence ikisi de çok güzeldi bunların.
Aa, bu koz ama ikinci.
Yazık oldu onlara. Bu, ha, bunu da ben merak ediyordum.
Bu, bu kasa ama ikinci.
Kahveli mi bu? Çay tiryakilerine özel.
Olur mu?
Bir denesene şunu.
Bak. Bak bak bak.
Değişik.
Bak.
Var.
Hı?
Ben de güzel.
Güzel.
İkinci.
Ya Elif de güzel diyor ama ikinciye koyuyor gene de. Anlamıyorum niye öyle yapıyor.
Bu. Açacağım.
Hı hı.
Bunu açacağım.
Bu nasıl?
İkinci.
Bu da mı un kurabiyesi? Yok. Elmalı fıstıklı kurabiye.
Beni un. Bunu ben deniyorum.
Olur mu?
Bu, bu istemiyorum.
Güzel. Birinci.
Birinci.
Eki, çay keyfi. Elif de bak bunları hep birinciye koydu.
Bir.
Hı hı.
Elif biliyor ağzının tadını.
Bu benim sıra.
Bu ne Elif?
Ama ben de deneyeceğim.
Bademli kurabiye, bunu kim denedi?
Ben.
Unuttum.
Nasıl Elif?
Ben, ben. Birinci.
Birinci. Sevdin sen bu bademli kurabiyeleri.
Birinci.
Evet.
Evet.
Birinci.
Birinci.
Birinci mi?
Evet.
Aferin. Tebrik ediyorum seni.
Anne benim. Baba bu.
Tuzlu kurabiye.
Ne?
Tuzlu kurabiye.
Tuzlu kurabiye, evet.
Birinci.
Susamlı. Nasıl, birinci mi? Bu nereden aldık bunu biz? Baget. Şey, şok şok. Siz demek ki kurabiyeyi bu kadar çok seviyormuşsunuz ya. Biz almıyorduk kurabiye ama hepsini beğendiniz aldıklarımızın. Bakayım Elif, onu mu istiyorsun? Çörek otlu.
Tamam.
Şimdi, şimdi Elif, ben deseydim eğer ben bunu denedim Elif.
Birinci.
Tadı çok güzel birinci deseydim sen kesin üçe koyardın. Onun için sustum, söylemedim. <laughs> Kendi beğendiğimi. Birinci değil mi? Aferin. Bence de çok güzel tadı.
Bu güzel birinci.
Birinciye koydum onu.
Evet. Birinci.
Sen tuzlu kurabiyeleri seviyorsun Lera.
Evet.
Hangi tuzluyu denediysen hepsini birinciye koydun.
Bunu açacağım.
Aha. E, bu güzel. Ama ikinci çok tatlı.
İşte bak bu benim ağzımın tadı aslında.
Açacağım.
Güzel. Birinci.
Bundan birinciye koyuyoruz.
Evet.
Hmm.
Bu yeni.
Evet bu ben onları merak ediyorum. Kireçli, kireç burnu. İki farklı. Nasıl?
Ben söyleyeceğim Rus tepesi.
Söyle bakayım.
Как зеленый чай.
Orçun kusna. Çok güzel, çok lezzetli bence.
Ben söyleyeceğim как зеленый чай.
Yeşil çay gibi demek istiyorsun.
Evet, yeşil çay.
Evet, anladım. Ne, neyli neyli?
Finish çay.
Tak.
Tarçınlı karanfilli. Evet işte sen onun için zaten yeşil çaylı gibi hissediyorsun. Bence çok güzel, lezzet çok iyiydi.
Birinci.
Birinci değil mi?
Birinci.
Çok güzeldi, ben çok beğendim. Birinciye koydum Elif onu.
Tamam.
Tarçınlıyı.
Birinci.
Sen bunu denedin. Neyli bu? Bu da tarçınlı kurabiye. Tebrik ediyorum Lera seni.
Bunu ben deneyim.
Ben
Ben,
De- denediniz mi ayçiçeği çekirdekliği?
ikinci.
Ha?
ben gerçekten denedim.
Sen?
Ben, ben hatırladım.
Oh, tamam, pardon.
Ben,
<laughs>
<laughs> Bu sen mi denedin bunu? Nasıl?
ben bilmiyorum.
O zaman bir daha dene bak bakayım tadına nasılmış?
Benim ikinci.
Hangisi? O zaman bunu ikinciye koyalım.
Bu birinci.
Elif'in bir tane.
Aa dur ben de.
Anne denemiş onu Elif.
Birinci.
Bunu birinciye mi koyuyoruz? Susamlı kurabiye. Yalnız şey değişik yapmışlar bak.
Gel.
Küçük küçük kurabiye yapmışlar. Nasıl tadı?
Birinci.
Hmm. Güzel, ben çok beğendim.
Bu seni abu benim.
Bu evet.
Açacağım bunu.
İkinci.
Normalde böyle kutu kurabiyelerde çok taze olmasını bekleyemezsin. Hemen bozulur gibi ama taze ürünler gerçekten. Bu ay çekirdekli ikinciye mi?
İkinci. Evet. Buyurun.
Bakayım Elif. Sonuncuyu deniyorsun şu anda.
Evet.
Üzümlü mü o?
Üzüm.
Aa, Lera, onun görüntüsü çok güzel.
Hı hı.
Senin şu anda denediğin bakayım.
Ben istedim.
Elif, bu nasıl Elif?
Birisi.
Birinci üzümlü kurabiye. Üzüm var mı gerçekten içinde, kuru üzüm?
Var var.
Hmm.
Hı. Güzel.
Güzel.
Birinci.
Hangisi birinci? O da mı? Ben bunu zaten görüntüsünü çok beğendim. Baksana. Yer fıstıklı. Bayağı hoş görünüyor. Birinciye mi koyuyorum?
Evet.
Tebrik ediyorum. Siz her yeri birinci yaptınız arkadaşlar. Şimdi göstereceğim size. Bakar mısınız? Şuradakilerin hepsi birinciler. İkinciler burada. Çok az. Üçüncü neredeyse hiç yok. Sadece dört, dört tane. O da ikinci.
İkinci.
O da ikinci. Burada arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Gördüğünüz gibi şu masanın bu tarafı, sol tarafı komple birinci olanlar.
Birinci.
Yani o, siz bu kadar çok kurabiyeyi seviyor muydunuz ya? Ne kadar çok hepsini birinciye koydunuz, hayret ettim. Şunlar ikinci olanlar arkadaşlar. Şurada da dört parça üçüncü olan var. Tabii bu Elif'le Lera'nın zevki. Benim zevkim onlardan çok farklı işin doğrusu. Çünkü ben en çok en çok ben şu Lera'nın şu ikinciye koyduğunu ben çok beğendim. Bunların içinde en çok. Bir de şu tayinliği çok beğendim. Mesela bakın bunlar ikinciye koymuşlar ama benim için birinci onlar. Böyle güzel değişik bir challenge oldu. İşin doğrusu bu challenge'ı siz istediğiniz için yaptık. Siz çok söylediniz. Kurabiye challenge, kurabiye challenge diye onun için yaptık. E, ama zevkli oldu, değişik oldu. Ben bu kadar çeşitli olacağını düşünmüyordum işin doğrusu e, kurabiye challenge'de. Beğendiniz mi? En çok hangisini beğendiniz?
Evet.
Birinci hangisi sizin için?
O benim klasik.
Ha? Aa, evet, senin o klasik, onu sen çok seviyorsun birinciyi. Elif, sen en çok hangisini sevdin? Eti çay keyfi. Evet, bir de bunu seviyorsun sen. Başka?
Evet.
Hmm, o
Ben ben bunu seviyorum, bunu seviyorum, bunu seviyorum, bunu seviyorum.
Çikolata.
Oho, çikolatalı nerede var? Sen hepsini seviyorsun.
Bunu seviyorum, bunu seviyorum, bunu seviyorum.
Bir tane, bir tane göstereceksin, bir tane. Hangisi bir tane?
Bayan beni beni çok var.
Ben ben en çok şu Migros'un kendi yaptığı şeyi beğendim, kurabiyeyi. Bir de şu ee, kahveli olanı beğendim.
Bu güzel ama bu kurabiye değil.
Kurabiye, kurabiye. Bu da kurabiye. Tabii canım ya, bir çeşit kurabiye bu da acı badem.
Güzel.
Sen en çok hangisini beğendin Lera? Klasik olanı.
Evet. Benim klasik.
Hadi. Arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Bye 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 bye.